Bugün PKXD oynuyoruz. PKXD'de bir tane arkadaşım Ali Sefer var. Merhaba Ali Sefer.
Sonra da Benzema'yı dönüp atacak mısın
Merhaba de.
Merhaba.
dedi dokunmasa. Gabriel.
Bir tane arkadaşımın da babası beni takip ediyormuş. Ona da selamımı gönderiyorum.
Modric kullanıyor. Luka Modric orta.
Ve bugün
Mamardashvili çok rahat.
PKXD oynuyoruz. PKXD'de ne yapalım diyenler hadi başlasın.
Biraz Steven orada Mamardashvili.
Yorumları atın.
Kaya.
Beğenileri atın ve bildirimleri de açın.
Diamond.
Aboneleri de atın. Bunları yaparsanız aynı
Almeida.
şöyle arabamı alayım gideyim oraya.
Valencia. Şimdi Kaya savunma arkasına güzel bir düşünce ama Courtois farkındaydı tehlikenin.
Neredesin Ali Murat?
Ceballos.
Dans yerine gidiyorum.
Courtois.
Ben derken robotun olduğu yere değil mi?
Dans eden robot mu? Arkadaşlar
Vinicius. Modric. Camavinga.
şu anda yanlış bir yere geldim.
Musa.
Bekleyin bir.
Yunus Musa gidiyor. Cavani.
Arkadaşlar beni bu şekilde mutlu edip aynı bu şekilde dans ettirirsiniz.
Militao.
Bunları yapmak istiyorsanız ve beni mutlu etmek istiyorsanız lütfen böyle şeyler yapın.
Rüdiger.
Ali Murat, ben kendimi uçurumdan aşağı atacağım.
Atarsan at, ne olmuş yani?
Ben karpuzları aldım.
Nacho.
Havuç. Hepsini alacağım.
Oyunda avuç yok ki.
Asensio. Sol kanada.
Al. Bunlar elmas Emrecan.
Vinicius indirdi. Fulkia'yı aldı karşısına. Vinicius.
Ali Murat, ben havuç aldım.
Ceballos. Vinicius.
Aysever beklesene.
Castillejo da yardımcı. Camavinga daha önce dokunuyor savunma.
Bak bekle, bir anda geleceğim bak.
Castillejo. Camavinga top oyunda.
Aysever.
Havuç.
Ceballos.
Al hepsini.
Toni Kroos.
Havuçla.
Şimdi Nacho.
Selamun aleyküm.
Modric. Nacho.
Ben havuç topluyorum. Ve elma.
Militao.
Nerede acaba bunlar? Ah, burada.
Asensio.
Yanlış yere girdim.
Karpuz.
Çizgiden bir genişlik sağlayamıyor.
Gerçek anlamda. Lino aldı çizgide. Baktı bir içeriye ve tam Mendy'nin üstüne Cavani de bu arada alamadı bu topu.
Ali Bırak neredesin? Orada orada.
Kroos'ta kalıyor. Toni Kroos. Nacho.
Arkadaşlar size diğer karakterlerimi göstereyim. Bu ninja karakterim.
Benzema'dan önce Gabriel Benzema'da kaldı. Solda Vinicius.
Bu
Vinicius Junior Mamardashvili'nin üzerine.
durun, olmadı.
Servislere devam ediyor Benzema.
Arkadaşlar olmuyor, bir şey oldu.
Vinicius kaçırdı bu kez.
Arkadaşlar nasıl güzel bir yer.
Arkadaşlar bakın, bu karakter Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'yi bilmeyenler için söylemeyeyim.
Militao ayakta kaldı. Faul.
Çünkü yasaklandı. Bu karakter benim kendim tasarladığım bir karakter.
Hemen ikinci liginde senin de bir Real Madrid Sevilla maçındayken tam buradaydık.
Bu karakter PJ Puge Piller.
3-1 kazanmıştı Real Madrid.
Bu karakter ise Bunzo Bunny.
11 maçta 10 galibiyet bir beraberlik olmuşlardı. Uçuyordu adeta takım.
Ve bu da benim kendim yaptığım bir tane karakter.
Ama işte bir anda tam tur öncesinde o form düşüklüğü, işte Benzema'nın bu güzel pası. Bu arada Valencia geliyordu. Bıraktı Nacho aldı.
Ha.
Yok yani zaten işte o El Clasico sonrası dönemde
Ali Sefer,
hissiyat Real Madrid'in koparacağı yönündeydi.
Ne?
Yani Barcelona fikstürü daha zorlu, zorlu maçlar.
sen video çekiyor musun?
Topla.
4'e çıkmıştı galiba puan farkı.
Tam o sırada Real sendeledi.
Sen video çekiyor musun?
Barcelona o zorlu seriyi geçti.
Çekiyorum.
O zaman neden like atın falan demiyorsun?
Ondan sonra kalesine geçti aslında La Liga'da.
Ha, şöyle bir şey var. YouTuber'lar video çekerken her an konuşmalıdır.
Mesela Courtois Tottenham maçından sonra şunu söyledi.
Arkadaşlar şu anda size evimi göstereceğim.
Bazen olmak, yani takip eden taraf olmak iyi bir şey olabilir.
Daha doğrusu şöyle ışınlansam daha kolay olur.
İlk yarım saat Real Madrid o takip eden takım hüviyette çok öndeki takım hüviyetinde çok.
Şöyle buraya geldim, buradan. Evet, evimin dışı bu şekilde arkadaşlar.
Sanki Modric yakaladı kafayı.
Böyle. Şimdi size içini göstereyim.
Tabii şutlar önünde de biraz devam edecek bu faul. İtirazlar var. Barcelona'ya
Soldan sağa doğru göstereceğim.
Demiyoruz.
yine ters olabilir. Her şey var futbolda ama
Çok iyi.
Arkadaşlar burası benim odam.
Yani Barcelona aslına bakarsan oyun olarak bu seriyle çok paralel bir oyun oynamıyor şu anda yakaladığı seriyle.
Burası benim salonum.
Gaya offside'da değil Lino ama kötü pas Gaya'dan.
Aa, burası çok güzel. Hadi
Militao. Nacho o da iyi yere atamadı pasını. Savunma arkasına Lino sarktı ve Courtois.
kaçıncı sen?
Çıktı aldı.
Biraz zeminin ıslaklığından da faydalandı burada Courtois ama o da çok maçın içerisinde ilk yarım saat yani var.
Ve bu benim minik bir robotum. Burası mutfağım.
Courtois 3-4 adım geride olsa bambaşka bir şeyler konuşuruz burada.
Burası da banyom. İki tane
Courtois zaten serinin başladığı dönemde çok üzülüyordu arkadaşlarına.
bir tanesi duşakabin, bir tanesi küvet. İki tane koydum çünkü arkadaşım Ali Sefer oynadığımız her gün evime geliyor ve o da duşakabinde yapıyor banyosunu falan.
Lakin maçı ihmal ayaklar. Biz böyle oynayamayız. Her an konsantre olmalıyız diyordu. O dönem bu noktaya geleceğini tabii tahmin etmek zor işte. Şimdi Asensio, Benzema, Asensio solda Camavinga bomboş, Vinicius içeride, Camavinga, Camavinga yana alan.
Arkadaşlar şimdi şuradan yemeklerimizi alalım. Bugün bu oyundaki rutinimi göstereceğim size. Hemen gidiyoruz odama.
Geriden ileriye doğru gelmeyi başardı yani.
Düşünün şu anda uyuyorum ve uyanıyorum.
Demin Benzema'nın topuk pası gibi iyi hücumları var ama
Çok güzel bir gün diyorum.
orta saha gerisinden başlayıp bu kadar iyi bir şekilde hücum ilk defa oldu.
Ve bekliyorum açılmasını ve açılıyor. Geliyorum. Gidiyorum böyle.
Yan alana giden toplarda
Elimi yüzümü yıkıyorum. Şöyle.
Vinicius.
Hemen böyle elimi yüzümüzü yıkıyoruz. Siz de yapmayı unutmayın. Ondan sonra
Mamardashvili biraz
böyle şey yapıyorum, böyle şey falan.
kullandı. Nacho devam ediyor oyun.
Neydi onun adı?
Militao dengesini kaybetti son anda Rüdiger.
Böyle
Modric. Modric çıkarttı topu oradan.
dans ederek
İşbirliğini yaptı.
böyle spor yapıyorum.
Junior.
Sonuçta bu oyunda spor yapma yok.
Vinicius. Almeida dokundu topa. Taç kimin?
Bu yüzden böyle.
Valencia.
Ve ondan sonra gidiyorum. Ay gitmiyorum, bekleyin. Hop, bu şekilde yemeğimi alıyorum.
Castillejo. Fulki'ye bir taç daha.
Ali Murat Ay evindeyim.
Çık. İlk önce süt içiyorum.
Şimdi Castillejo.
Ondan sonra buradan gidiyorum.
Ceballos orada.
Bir şey almıyorum.
Lyanco'nun faulü var.
Ali Murat.
Efendim. Ondan sonra kekimi yiyorum.
Evinde geldim. Sen ama beni
Militao.
İçecek içiyorum.
görmedin. Yandan geç.
<coughs> İçecek içtikten sonra
Benzema. Modric. Ayak koydu Fulki'ye.
gidiyorum okuluma.
Benzema. Mamardashvili'den Fulki'ye çıktı oradan.
Murat. Ali Murat.
Sonuçta bence hocam var.
Almeida. Nino. İyi çıktı Valencia. Musa attı gidiyor.
Ali Murat.
Efendim.
Militao da çok hızlı bir çelme orada.
Balli'ye geldim benim. Bak Ali Murat senin oyundaki şeye gel.
Nacho'dan sarı kart.
Bak Balli'ye senin evindeki.
Maçtaki ilk sarı kart Nacho'ya sanıyorum.
Ben Baldi'nin oraya gidiyorum. Hızlıca hızlıca.
Hayır arabanı unuttum. Kaç. Koş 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 koş.
Reji Militao'yu
Çekil. Çabuk gitmeliyim.
gösterdi şimdi.
Ben de unutmuşum.
Tekrar bakalım.
Hayır
Evet.
Arkadaşlar
Nacho'dan müdahale.
Şöyle gidiyorum böyle. Ondan sonra dolabımı açıyorum.
Mike Lingard. Diakhaby.
Hayır.
Ondan sonra kitabımı alıyorum. Dolabımı kapatıyorum ve gidiyorum.
Hayır.
Yamon.
Hayır.
Sınıfa geldim.
Gabriel.
Yerim burası arkadaşlar.
Diakhaby.
Hemen oturuyorum ve bekliyorum. Arkadaşımın gelmesi uzun sürüyor çünkü ışınlanmayı bilmiyor ve arabası yok.
İndirdi Nilo'ya doğru. Militao geldi oraya. Sol çekti Cavani.
Dersimi yapıyorum.
Şimdi
Arkadaşım her zamanki gibi geç kalıyor. Ders bitiyor.
Nino yerde iki Brezilyalı.
Eve gidiyorum.
Hayır bırak çünkü sürekli reklam bir şeyler
Rojas o noktada.
Eve ışınlanıyorum.
Anne. Git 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 git. Ana ben de
Aslında eve gitmiyorum.
Evet, kasığında mı bir problem var Militao'nun?
Burada bir şeyler yapıyorum. <coughs> Böyle oyalanmak için dans ediyorum falan filan.
Çok iyi durmuyor.
Şöyle ilk önce böyle oyun oynuyorum, böyle dans ediyorum ve ondan sonra böyle sanki karşımda böyle izleyiciler falan var, böyle
Hani
Ali Murat
Carvajal yanında
oylayıcılar var.
ben geliyorum.
ve Odriozola var kulübede. İşte Nacho stopere çek.
Ve ondan sonrasında duruyorum
Evet, Carvajal girecek.
Ali Murat
ve
Nacho stopere
geliyorum.
what you know, the people.
geçecek. İhtimalle.
Söyle. Haha, çok iyi.
Geliyorum, çok az kaldı.
Gidiyorum ve burada sıkışmayı deniyorum çünkü imkansız.
Ben de. Hemen kitabı.
Ay sefer okul bitti.
Mendy sakatlanmıştı.
Ama ben kitap aldım.
Şimdi de Militao.
Sen gittin çünkü Baldi sana ceza verdi gelmediğin için.
Carvajal. Sağ bekte olacak.
Ben okulda yemek yiyeceğim.
Zorunlu bir değişiklik.
Hadi sınıfta.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum ve gizli üstüme. Gizli üstüm buradan şöyle arabamı alıyorum.
Ali Murat ben yemekhaneye gittim.
Tamam, ne var yani bunda?
Buradan bir hamburger alayım.
Carvajal hazır.
Arabamı şöyle bırakmak zorunda
Tamam.
Sanırım yanlış
kaldım. Buradan şimdi ışınlanıyorum.
görmediysem bir anda sahada buldu kendisini.
Şimdi
Çiçek çok az kaldı.
<coughs> gizli üstüme gidiyorum.
O yüzden bir geleceğim.
Burası da sizin gizli üstünüz olabilir. PKXD oynuyorsanız.
Burayı size öğretmiş olayım. Arkadaşıma da ben bunu öğrettim.
Militao sakatlandı kasığından, bakalım ne kadar uzak kalacak sahalardan.
Böyle gidiyorsun. Şöyle aşağı baktıktan sonra böyle atlıyorsunuz.
Şimdi Musa, Nacho kurtardı.
Bu adalara geliyorsunuz.
Yaptı korner.
Bu adalar benim gizli üstlerim. Ve şov zamanı. Selamünaleyküm. Sip pop pop bila bani ana manina bacakı bila sip pop pop bila bani ana manina.
Ali Murat. Adam ne oldu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir atladı adam.
Teşekkürler, teşekkürler.
Adam adaya doğru.
Kısa.
Alkış. Merhabalar.
Şimdi Almeida orta tehlikeli yere.
Gerek yok, gerek yok.
Kafa savunmadan bir korner daha.
Ali Murat ben gidiyorum bir yere.
Arkadaşlar ve arkadaşlar ve bay bay.